Herkese merhabalar. Yunanistan'da almış olduğum glutensiz ürünleri sizlere tanıtmak istiyorum. Farklı gördüğüm çok fazla ürün oldu. Bulabildiklerimi aldım, değerlendireceğim yedikten sonra ama öncelikle size bir çekim yapmak istedim. Önce Jumbo'ya uğramıştık. Jumbo'dan şu en sevdiğim yer fıstıklı kombiyi aldık. Bunları yeni deneyeceğim. Bunlar da gluten free. Şu şekilde göstereyim. Film gecelerinde değerlendirilebilir. Glutensiz cips bulmak da Türkiye'de biraz zor. Ee, yine Rice Up'ın, zaten biliyorsunuzdur bu markayı. Ben bu karamelli çikolatasını çok beğeniyorum. Ben Türkiye'de bulamamıştım. Carrefour'da da belki vardır. Yine bunu kahve yanı atıştırmalık olarak koyuyordum misafirlerime. Bunu da denemiştim. Bunun tuzlu karameli de vardı. Çikolata kaplamalısı da vardı. Ee, düz karamelli olanı aldım. iki paket. Hem arkadaşlarım çok beğeniyor, hem de ben gerçekten çok beğeniyorum. Porsiyonluk zaten. Hani şöyle gösterebilirim. Görürseniz Jumbo Market'te alabilirsiniz. Ben tadını falan çok beğenmiştim. Onun dışında Jumbo'dan bir de şunu aldım. İçinde dört beş tane, tabii dört tane varmış. Ee, bunun değişik aromaları vardı. Ben peynirlisini almıştım geçen gittiğimizde ama bu sefer bunu alıp denemek istedim. Pirinç patlağı zaten. Hani Türkiye'de de bulabileceğimiz şeylerden. Jumbo'da bunları almıştım. Sklavenitis diye bir market keşfettim. Videonun altına da gittiğimiz marketleri yazarız. Görürseniz dalın içine, o kadar güzel glutensiz reyon var ki file marketlerdeki o ayrımı yapmış marketlerinde. Glutenli, glutensiz ürün ayrımını her reyonda zaten glutensiz bir seçenek buluyorsunuz. Makarnasından tarhanasına kadar bir sürü glutensiz ürün vardı gezebildiğim kadarıyla. Bunu bulduk zaten, direkt bunu alıyoruz. Bunun her kapsülünü alabilirsiniz. Bu da glutensiz. Biz karamelli alıyoruz genelde. İlk defa görmüş olduğum bir ürün var. Bu ürünü de şöyle anlatayım. Nestle'nin tatlılarda kullanılan kuvertür çikolataları varmış glutensiz. Ve bunun üç dört çeşidi daha vardı. Ben denemek istediğim için bir tanesini aldım. Ve gerçekten mutlu oldum. Yani Nestle'nin böyle glutensiz seçeneğinin olduğunu bilmiyordum. İlk defa gördüm. Gerçekten memnun kalırsam da sizinle paylaşırım. Sonra bunu tabii e, <laughs> yedik, bitirdik ama yine de size çekmek istedim. Dark Chocolate'ı Nestle'nin Crunch'ın. Bu da bakın glutensiz ibaresi var. Glutensiz. Bunun bir de sütlüsü vardı. Ee, ben onu da çok beğenmiştim. Onu da yedik zaten. Çok güzelmiş. Keşke iki üç tane daha alsaymışım. Sonra bu markayı bulduk. E, bu da glutensiz arkadaşlar. üç tane çeşidi vardı bu markanın. Sıcak çikolata. E, şeker ilavesiz diyor. Tam kış zamanı içilebilecek bir içecek. Şar'da ben hiç bunu görmemiştim. E, Makedonya'ya falan gitmiştik. Sırbistan'da falan ben bunları hiç görmemiştim. Bunu da yeni gördüm. İnşallah bu e, çeşitlilik de Türkiye'ye gelir. Bu arada Şar'ın e, orada pankek harcı da vardı. Pankek yapmak için kullanılan harcı vardı. E, onu almadım. Zaten kendi unlarımızla pankek yapıyoruz diye düşünüp Yani bakalım, bunu bir deneyeceğim. Şar'ın hamburger ekmeğini bulduk. Bu da dört tane var içerisinde. Daha denemedim ama buna da felaket sevindim. Güzel bir hamburger köftesi yapıp bir gece hamburger gecesi yapabilirim. Sonra cornflakes seviyor musunuz bilmiyorum ama bunları genelde kurabiyelere falan da koyabiliyorsunuz. İşte dış kaplama olarak olsun, tatlılarınıza koyabilirsiniz. Bu markayı ilk defa orada gördüm. Şar'ın da vardı cornflakes'i ama cornflakes'ini ben onun denediğim için Türkiye'de bunu denemek istediğim için bunu aldım. Bakalım deneyeceğim. Bunu gerçekten merak ettim. Mısır unu bulduk. Direkt aldım valla. Kuymak yapmak için çok çok iyi oluyor. E, ekmek yaparsın, mısır unu ekmeğini. Bir de şöyle bir şey bulmuş eşim. Kaşla göz arasında. Glutensizmiş ve keçi sütlüymüş. Yunan tarhanasıymış. Bunun da yapımı herhalde bizim tarhanalar gibidir diye tahmin ediyorum. Ama görünüşü böyle kuskus gibi oluyor. Deneyeceğim bunu da. Bir tarhana içmek isterim yani. Güzel olur. Çünkü insan özlüyor. Şunu bulduk biz. Hazır patates püresi. Yine bir denemek istediğimiz için aldık. Yine bizim bu gittiğimiz Sklavenitis markette çok fazla hardal sosu, işte değişik salata sosları, makarna sosları hepsi glutensizdi. Gittiğinizde gerçekten mutlu ayrılabilirsiniz. Şöyle bir ekmeğimiz var. Bu Papadopoulos markası. Ekmeği buradaki Uno'nun ekmekleri gibi, glutenli ekmekleri gibi gerçekten çok lezzetli oluyor tostları. Bir paket almıştım ben yine bu marketten. Ben çok beğenmiştim. Bir de bunun kara buğdaylısı var. O da biraz daha esmer. Aslında bu Sklavenitis dediğimiz o market Dedeağaç'ta iki üç şubesi var. Lidl'ın karşısında marketi var. O gerçekten çok büyüktü. Eğer giderseniz Lidl'ın direkt karşısına, çapraz karşısında kalana gidebilirsiniz. Jumbo'nun hemen yan tarafına kalıyor. Benden bu kadar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Biraz olsun bilgilendirmek isterim. Maalesef Türkiye'de fazla çeşitlilik göremiyoruz. Ha, Yunan'da da çok fazla yok tabii ki ama e, insan yine de farklı ve hazır bir gıdaya ulaşmayı daha hani mutlu hissediyor kendini ona ulaştığı zaman. Çünkü daha normal hissediyorsun kendini. Yani işte bir pizzaya ulaşınca daha normal hissediyorsun evde yapmaktansa. Galiba biz bunu özlüyoruz. Ben işe giderken ne bileyim bir poğaça hemen bir yerden alıp yemeyeli üç sene oldu. O normalliği özlüyorsun zaten. Umarım glutensiz ürünler de Türkiye'de de diğer ülkelerde de daha da yaygınlaşır. Almış olduğumuz ödenekler de belli. Devletin vermiş olduğu. Umarım onlarda da bir artış olur. Bizler de daha kolay erişebiliriz bu gıdalara. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.